Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Yeni hafta hepinize mutluluk, sağlık, huzur getirsin inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben de bayağı kaç gündür yoktum arkadaşlar. Kızım yeni ev aldı. Onun evini taşıdık, yerleştirdik derken bir türlü fırsat bulamadım video çekmeye. Şöyle bakın, ruj çiçeğime bakın, harika olmuş arkadaşlar. Ve muhteşem görünüyor. Ve şöyle bakın, rujlarını çıkarmaya başlamış güzellik. Ve şahane de yeni dallarda çıkarıyor şu şekilde bakın. Ve harika büyümesine devam ediyor. Evet bakın buralarda mis gibi yeni yeni ruj kapları çıkmış ve şuralarda da bakın yeni geliyor. Böyle şu arka taraftan göstereyim. Evet şahane. Evet arkadaşlar, bunun biraz bakımından sizlere şöyle biraz bahsetmek istiyorum. Ruj çiçeği gayet kolay aslında bakımı. Çok insanı yormayan, rahatlıkla yetiştirilen güzel bitkilerimizden birisidir. Yani çiçeklerimizden biridir. Sarkıcı türdür arkadaşlar. Sarkarak büyür. Mesela toprağı nasıl olmalı? Toprağı mesela bahçe toprağı ve gübre karışık olması lazım arkadaşlar. Ya da vitamin desteği veriyorsanız o şekilde vitamin desteğiyle normal toprak kullanarak ya da sukulent toprağı kullanarak büyütebilirsiniz. Ama benimkinde ne var diye sorarsanız benimkinde sadece bahçe toprağı ve gübre var arkadaşlar. Çok da bir şey yok. Yani yanmış ahır gübresi, koyun gübresi var. Ve onunla yetiştiriyorum ben bu güzelliği. Yani ihtiyacı oldukça suyunu da verelim. Etli bir yapıya sahip, bakın yaprakları gayet böyle kalın ve etli yapıya sahip olduğu için çok sık su istemiyor aslında. Ama toprağı kurudukça da suyunu ihmal etmeyelim. Çünkü çiçekleri için ve sürgünleri için su önemli. Çünkü bunların büyümesi için de gayet böyle suya ihtiyacı var. Özellikle bunları sulama yaparken de böyle duş aldırır da güzelce her tarafını yıkarsak daha da güzel büyüyor ve yaprakları daha güzel gelişmiş oluyor ve çiçekleri de böyle muhteşem açmaya böyle başlıyor. Evet, daha henüz açmadı arkadaşlar. Bu biraz daha büyüdükten sonra içinden kırmızı bir şekilde ruj halinde Böyle çıkıntıları olacak. Böyle bordonun içinden kırmızı renkte aynı ruj şeklini alacak arkadaşlar böyle. O zaman da inşallah sizlere çeker gösteririm. Harika bir görüntü oluyor. Ve ondan sonra daha sonra da çiçek haline geliyor onlar. Evet. Şimdi saksımız delik olması lazım arkadaşlar. Mutlaka delik olması lazım. Çünkü neden? Kontrollü sulama yapamadığımız için saksımızın içinde su kalmamalı. Yani suladığımız zaman fazla su akıp gidecek. Onun içinde yani alt tabağında biriken suyu da alıp atmamız gerekiyor. Altında bekletmememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü neden? Arkadaşlar, altta kalan su toprak sürekli nemli kalacağı için kök kısımlarında çürüme yapabilir ve üstelik şey yapıyor, böyle kökleri çürütüyor ve kök çürümesine sebep oluyor ve o zaman da bitkimizi kaybetmiş oluyoruz. Ona da dikkat edelim. Sulu bırakmayalım altını. Yani mutlaka saksımızın böyle suyu boşaltacağı deliklerin olması gerekiyor. Deliksiz saksıya çiçeklerimizi fide yapmayalım lütfen. Ona dikkat edelim. Şimdi konumu da nasıl olması gerekiyor arkadaşlar? Konumu da gayet aydınlık olması gerekiyor. Hatta biraz da güneş ışığı alırsa, çok güneş de sevmiyor aslında. Çok güneşten yani yaprakları zarar görüyor. Onun için yarı gölge yarı güneş dediğimiz tabir. Yani aydınlık olsun, hafif güneş alsın, o kadar. Yani sürekli gün boyu da güneş almasına hiç gerek yok. 1-2 saatlik güneş, hafif güneş bunun için yeterli oluyor. Ama aydınlık konumu olması gerekiyor bunun da. Ve daha sonra bakın böyle çiçeklenmesi çok sık oluyor arkadaşlar. 1-2 ay, 2 ya da mesela 2 ya da 3 ay sürüyor ve daha sonra dinlendikten sonra tekrar böyle tomurcuğa bürünüyor. Yani senede 3-4 sefer çiçek açıyor. Yani konumunuz güzel olursa o şekilde oluyor. Yani bu tamamen sizin elinizde. Eğer koyduğunuz konumu çok sevdiyse çiçeklerimizin konumunu değiştirmeyelim arkadaşlar. Sevdiği konumda mutlaka orada durursa zamanla daha da coşacak ve harika bir şekilde büyüyecektir bu güzellikler. Yani mesela toprağımızı böyle senede bir kere ya da 2 senede bir kere değiştirebiliriz. Çünkü toprakta sulandıkça sulandıkça vitamin kalmıyor, akıp gidiyor. Ondan dolayı da yani toprağını yenilemek gerekiyor. Yeni vitamin olmuş oluyor taze toprak arkadaşlar bunlara. Ayrıca bir de budama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Budamamız da mutlaka önemli. Çünkü bitkiler büyüdükçe büyüdükçe yaşlanıyor tabii ki. Ama dallarını böyle kestiğiniz zaman, uzayan dalları kestiğiniz zaman taze sürgünler vererek bitkiniz gençleşmiş oluyor. Yoksa yani o sürekli aynı düzende durdukça durdukça zamanla bitkiniz kocayıp ölebilir. Onun için de dikkat edelim. Dallarından tekrar yeniden fide yaparak tekrar taze çiçek elde de edebiliriz yani. Onun için dallarını da atmayalım. Budadığımız dallar ayrı bir saksıya tekrar fideleyerek yani tekrar yeniden taze bir çiçeğimiz olmuş olur. Çünkü o dallarda tekrar yeniden taze sürgünler verecek. Yani yeniden taze köklenecek ve yeniden taze filizler verecektir. O da tabii ki çiçeğimiz daha da güzel böyle olacak ve yani o fidelediğiniz çiçeklerinizi de yani arkadaşlarınıza ya da satış yapıyorsanız satabilirsiniz ya da arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. O şekilde de değerlendirmiş olursunuz. Yani yazık bu güzellikleri çöpe atmaya da hiç gerek yok böyle. Zaten muhteşem oluyor. Bu sarkıcı tür olduğu için bunun her tarafı böyle, bakın yaprak aralarından şurada göstereyim. Bakın böyle yaprak aralarından böyle filizler veriyor. Yani bütün hepsinden veriyor. Şu çiçeklenme dönemi olmasaydı ben aslında bu çiçekleri birkaç kere aldım ama baş gelemedim maalesef. Bakalım çiçeğini açsın. Çiçeğini döktükten sonra tekrar dal vermeye devam edecektir. Bakın bu aralardan böyle gördüğünüz gibi bakın. Buradan yeni filiz çıkmış böyle. Yani böyle bütün yaprakların arasından çıkıp böylece uzayınca harika bir görüntü olacak arkadaşlar. Aynen yani bakımı çok kolay bitki olduğu için yani herkesin evinde bulunması da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç büyütemiyorum çiçek diyenler bile bunu büyütebilir. Onun için çok sıkıntıya gerek yok. Evet, bir de bu ruj çiçeğimiz, yani yaprakları çok benzediği için mum çiçeğiyle karıştırılıyor arkadaşlar. Mum çiçeğiyle tamamıyla değişiklerdir ikisi de. Çünkü mum çiçeği biraz daha tırmanıcı, böyle sarmaşık türü bir bitkidir ve onun çiçekleri daha böyle top halinde açıyor ve daha büyük böyle neredeyse böyle avuç içi kadar, bir çocuk avuç içinde yani dersek o şekilde açıyor ve o şekilde değişik bir çiçeği oluyor. Minik minik olsa da böyle toplu halde açıyor böyle. Ondan dolayı da yani o sarmaşık türü arkadaşlar. Onun için şeyler mum çiçeği tırmanıcı tür arkadaşlar, böyle sarmaşık türü. Bu tamamıyla sarkıcı türlerden.
Bunu sehpanın üstüne koyun ya da askılı bir saksıya koyun, sarkarak büyüyor. Aşağı doğru kendini veriyor. Bu dallar böyle uzadıktan sonra belirli bir zaman sonra aşağıya da kendini indiriyor. Evet, o şekilde bakımı gayet kolay. Arada bir de ilaçlama yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü bunlar da yani hastalık olabilir ama çok şey olmuyor aslında. Hastalığa çok yatkın bir bitki değil ama yine de diğer bitkilerimiz varsa bunları da ilaçlama yapabiliriz. Yani unlu bitten şeyden falan öyle küf falan korumak için. Çünkü kışın biraz daha topraklarımız çabuk kurumuyor, nemli kaldığı için onlarda da belki hastalık yapabilir. Yine de önlem için ben arada bir yani sukulentlerimi ilaçladığım zaman bunu da ilaçlıyorum arkadaşlar. Daha sağlıklı ve güzel büyüyor. Yani hastalandıktan sonra bir daha bu çiçeklerimizi geri döndüremiyoruz arkadaşlar. Döndürsek de çok zor oluyor. Yani bir unlu bite falan bulaştığı zaman mahvoldu gitti çiçek demektir arkadaşlar. Onu temizlemek de çok zor. Ve mantar da böyle çürütüyor çiçeğimizi. Ona da dikkat edelim. Yani çiçeğimizin toprağı fazla sulu kalmasın. Çok da kuru olmasın. O şekilde sulamasına dikkat edelim. Su ihtiyacı olduğu zaman normal bir bardak ya da iki bardak bu şekilde bu kadar saksıya verebiliriz. O da kuruyana kadar bunun için bir zaman gider. Evet arkadaşlar, şimdi ben zaman tutmuyorum ne kadar sürede şey yaptığımı, suladığımı. Onun için toprağını elle kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Kurudukça elle kontrol edin. Daha sonra o şekilde suyunu verin. Evet, harika. Bol çiçekli günleriniz olsun arkadaşlar. Çiçekleriniz bol bol size çiçek açsın, sizi mutlu etsin arkadaşlar. Böyle bakımlarımızı yapalım ve harika çiçeklerimiz olsun. Evet arkadaşlar, abonelik bedavadır. Abone olup takip ederseniz, bildirim zilini de açarsanız gelecek güzel videolardan haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca ben bunlar büyüyünce budama yapıyorum ve tekrar onları yeni saksıya fideliyorum. Orada büyüdüğü zaman da tabii ki satışa da çıkarabiliyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Eğer öyle bir niyetiniz varsa kaçırmayın bu güzellikleri. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Mutluluklar sizinle olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.